Bu olay e, dün akşam e, sekiz elli dört civarlarında oldu. Üç beyefendi geldi. Adana dürüm yediler. Hatta bir tanesinin dişi, e, dişlerinden dolayı sıkıntısı olduğu için Adana dilimi istedi. Masaya verdim Adana. iki üç dakika sonra zaten e, elini boğazına attığını gördüm. Nefes almamaya başladı. Rengi gitti. Yanındaki arkadaş belini sıvazladı. Geçmeyince zaten ben durumu fark ettim. Zaten arka masaya sipariş vardı. Onu verdim. Ondan sonra baktım e, bayılacak duruma geldi. Ondan sonra hemen kucakladım zaten. iki üç kere manevra denedim. Ondan sonra dördüncüde adam uçtu zaten. Hepsi dışarı attı. Ondan sonra su verdik. Su içti, teşekkür etti. Daha önce eğitimini almıştım zaten. Çalıştım başka bir yerde Adıyaman Samsat ilçesinde. Ee, bir bayana vesile oldu. Onu da e, o vesileyle kurtardık. Öyle. Aynı bu ikincisi oldu.
Tezgahın başındaydım. Sadık da karşımdaydı. Baktım abiden bir öksürük, sonra nefes alamamaya başladı. Sadık müdahale et dedim çünkü Sadık'ın biliyorum bu konuda tecrübesi var. Sağ olsun o da geçti, müdahalesini iyi bir şekilde yaptı.
Kalk bakalım. Hadi kaldır. Tamam. Hoş geldin. Bir şey diyeceğim mi? Sağ ol canım. Bu adam ben çorba.